Ben bu konuda çok ufak bir şey söyleyeyim. Yani Avrupa Birliği şu anda hocam onu tasrih etti. Şimdi sulama söz konusu olduğu zaman arıtılmış atık suyun sulamada kullanılması, ki asıl su kaynağı o tabii, ve arıtılmış çamurun tarım alanlarında kullanılması diye ikiye ayırmak lazım. Yani burada sözü edilen şey, daha ziyade Kıbrıs için sözü edilen şey herhalde düzgün bir, yani uygun bir arıtma tesisinden çıkmış arıtılmış suyun tekrar sulama amacıyla kullanılmasıdır ki o herhalde yapılacaktır, doğru. Ama şimdi Avrupa'daki yaklaşım arıtma çamurlarının da orada yer azlığından dolayı, yani orada depolama alanlarındaki sıkışmadan dolayı tarım arazilerinde kullanılmasıdır. Onun için de hocamızın söylediği gibi bunun yeni bir normu çıktı. Hangi tür çamurların arıtma alanlarına serilebileceğine dair ve bu norm Türkiye'de de kullanılır hale geldi. Şimdi onu en azından ölçebilmek lazım. O her laboratuvarın rahatlıkla ölçebileceği bir düzen değildir. Ama bir envanter olarak tüm tesislerde o ölçümlerin yapılması gerekir. Ama bana bu ölçüm yapılmadan sorsanız, yani Kıbrıs için böyle bir sorun olabilir mi deseniz, ben o sorunun çıkma ihtimalinin çok az olduğunu düşünüyorum. Ama her zaman tabii sizin elinizde. Onu %30 ile %35 limitleri arasındaki Türkiye'deki mevzuat %35'leri ister. %35 katı madde muhtevasına göre kurutup yani bir katı atık muamelesi görmesi, yani onun diğer çöplerle birlikte düzenli depolama alanına verilmesidir. O her zaman vardır. Yani onu yapmak lazım. Ben zannetmiyorum ki sizde ağır metal düzeyleri Avrupa normlarının üzerinde olsun.
Ben yine hocalara tanıştırayım. Halil Sadrazam Bey, Girne Belediye Başkan adayıdır. Emekli albaydır.
Tabii günün bu ilerleyen saatinde korsan bir takdim yapmadan ve değerli hocalarımızla da bir tartışmaya girmeden bir soru sormak istiyordum. Çevreye baktığımızda demografik yapımızda büyük bir değişim yaşanmaktadır. Çevremize baktığımızda tarihi, kültürel ve sanat değeri olan eserlerimiz yok edilmekte. Bunların yenileneceği sözünü verenler bunları yenilememekte. Bu tahribatı yapanlar daha büyük görevlere talip olarak şimdi karşımıza çıkmaktadır. Çevremize baktığımızda Bitki yapımız, çevre yapımız, ekolojik dengemiz de değişmektedir. Bize ait olmayan ağaçlar, bize ait olmayan bitkiler çevremizi kaplamaya başlamıştır. Hurma kazıkları bunlardan bir tanesine örnektir ve kendi ağaçlarımız da yok edilmektedir. Sorum şu: Girne bölgesine has olan, Girne bölgesinde yetişmiş olan zeytin ağaçlarını kökünden, toprağından koparıp Mesarya'nın ortasına götürmek, orada dikmeye çalışmak, yeşili korumak mıdır? Bunu yaptığımız takdirde büyük bir başarı olarak bunu gazetelerde, medyada reklam etmek ne derecede doğrudur? Kendi zeytin ağacımızın kendi yerinde korunması daha doğru bir hareket olmaz mı? Teşekkür ederim.
Bu soruyu isterseniz Neşet Hoca'ya soralım.